Good morning from Before Boutique.
Habari
Zasubuhi.
Bugün dünyanın en pembe kombinini yaptım. Çok yoruldum. Ben konuşamıyorum, biliyorum. Ve biraz geç kaldım. Sorry Tiago.
She was fired just now.
Send her back to Turkey. Tiago, did you miss me?
No.
Marty! What, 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 what? Urla Surf House'da çalışmaya başladım ve sonra da Zanzibar'a geldim. Sağlıklı beslenmek ve spor yapmak.
You're fired. <laughs> Like fired. Cut! Cut.
No, you miss.
Cut.
Şimdi dün Tiago ile yaptığımız fiyat listesini bastırmaya geldim kırtasiyeye ve klima var. Vlog çektiğim çekme. Yani biraz garip tabii insanlar var burada. Ve küçücük bir yer burası. Bir tane konteyner bu arada. Ama klima var, o yüzden bayağı iyi. Neyse. Afrika'daki kırtasiye deneyimimi anlatmak için bu videoyu açtım ve şimdi iki tane fiyat listesi print ettiriyorum. Gösteririm. Onları P V C ile kaplatacağım. Bir tanesini B four Boutique'e, diğerini de B four Beach Club'a koyacağız. Random bir videodan daha merhaba. Şu an e, benim fotoğraf satabilmek, satabilmem için Photoshop'tan bana bir price list hazırlıyoruz desk'e koymak için. Tiago dedi ki I'm gonna make us all rich. I hope. Ve şimdi ben bir şeyler yaptım ve Tiago tabii ki beğenmedi. O yüzden kendisi <laughs> yapıyor. Böyle bir şey. Benim bu fotoğrafım. Benim yaptığım da şöyle bir şeydi. Arkası da böyle olacaktı çektiğim fotoğraflardan oluşan. Böyle. Bakalım neye dönüşecek bu. <laughs> Şimdi Before'a geldim. Price list'i buraya da bırakacağım. Ve İlayda dedi ki bir kahve içeriz.
Videoda mıyız? <laughs>
Evet. <laughs>
Good morning from Before Boutique.
Habari asubuhi.
Zasubuhi. Salama.
<laughs> İlayda bu arada çözdü arkadaşlar.
Evet.
Görüşmediğiniz bu zamanda bildiğin Swahilice konuşuyor artık.
<laughs>
Ben daha hiçbir şey öğrenemedim. Zaten telefonum bozuldu, o yüzden Duolingo'm da yalan oldu.
Aa, çok çalışıyordum sanki doğru.
<laughs> Çok da çalıştığım söylenemez. Bu neyse, burası bizim ikinci okulumuz.
Evet.
B four Boutique. Biz normalde B four Beach Club'dayız ama bugün İlayda birkaç gündür burada takılıyor resepsiyonda. Şimdi size biraz okulu göstereyim.
Diğer tarafa gittin mi?
Ee, Burada böyle yataklar var. Ha, gitmedim.
Gitmedin mi?
Daha yeni bitti print. Burası okulun içi.
Joto sana. Joto sana. Joto sana.
Aa, bu arada ben
Baridi. How much?
resmen <laughs> kite yaptığım için geçen küçük bir six pack söz konusu. Çizgi çıktı sandım. Neyse, bacaklarım hala yeterince şişman ve renk farkıma bakın. Bacaklarım hep açıkta olduğu için resmen kahverengi oldular ve ben hala bir tık beyazım falan buralarım. Neyse. Bugün, bugün dünyanın en pembe kombinini yaptım. Bunu bir arkadaşımız yapmıştı.
Şey, baridi.
Julian, I bust you. Busted. <laughs> Böyle duşlar var. Burası harnessların ve boardların olduğu oda. Storage. Ve harika manzaramız tabii ki. Şurada çok güzel bir ev var. Evet. İşte benim kartım. Before kitesurfing, photography was a passion of mine. Ve burada da çektiğim fotoğraflar var. Bayağı güzel oldu, sevdim. Bunlardan iki tane var. Bir tanesi butikte duracak, diğeri de Beach Club'da. <laughs> How are you, man?
I'm fine. How is you?
I'm good. Did you miss me?
Yeah, I'm fine. I'm happy now. No windy. I'm waiting windy to start work.
Yeah. Yeah, we will. Beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Evet, aşırı model gibi kız.
Ha, çok güzel çıkmış. Evet. Luka'ya bak ya.
Hi.
I stole your phone. <laughs> What you want me to say?
<laughs>
No, I'm not. I'm not used so much on this kind of stuff, darling. So,
Luca is the owner of the Paje by Kite, right?
oh, yeah, I'm the owner of Bye Bye Kite. What about you?
Yani Zenya.
Who are you?
What?
Who are you?
I'm social media manager of B four.
Oh, fuck. Good morning.
<laughs>
Do you want to come inside and say hi to Xenia?
Evet, şimdi yolda gelirken e, Paje by Kite'a uğradım. Olce'nin çalıştığı okul. Burada Luca ve Zenya var. Onlar da çok tatlılar. Çünkü telefonumu Luca kendi laptopuyla birlikte e, Stone Town'a gönderdi. Tamir olsun diye. Hello, how are you?
Hi.
They already know you. Zeynep'i tanıyorsunuz arkadaşlar zaten. Stone Town videosundan ama daha Stone Town videosu yüklemedim ama I will be uploading the Stone Town video soon. So, <laughs> look, he's escaping. Yeah. How are you? Ah, I have news for you. Wait, we need to some dedikodu with Xenia. The vlog.
Bye bye.
<laughs> Bye Paje, bye Kite.
Bye bye.
<laughs> Evet, yolda giderken bayağı tüm okullarla konuşa konuşa gidiyorum ve biraz geç kaldım. Sorry Tiago. Ve çok sıcak. Neyse, bugün günlerden Cuma arkadaşlar. Ve bu pazar yirmi beşi, yani Christmas olduğuna göre yirmi beş yirmi dört, bugün yirmi üç Aralık Cuma. Acaba Vlogmas mı yapsam? Şimdi eskiden YouTuber'lar, e, yılbaşına böyle otuz gün kala falan bir ay boyunca ya da ne bileyim on beş gün boyunca falan her gün, e, vlog yüklerdi ve ismi de Vlogmas'tı, böyle hani yılbaşına kadar ne yaptım gibi bayağı güzel bir olay. Ben izlemeyi çok seviyorum. Ama benim her gün bunu yetiştirebilmemin imkanı yok. Hem çekip hem editleyip hem de YouTube'a yüklemek inanılmaz, e, uzun sürüyor. Ama çok güzel olurdu böyle bir adada Zanzibar'dayım falan. İlk defa yılbaşına tropikal bir adada gireceğim. Hatta ilk defa yılbaşına zaten Türkiye olmayan bir yerde gireceğim. Yurt dışında. Uf, ne diyorum, çok yoruldum. Ben konuşamıyorum biliyorum. Ama bu da düzelecek. Kumda yürümek çok zor bu arada. Çünkü bazen kum çok yumuşak oluyor. Christmas için de şöyle bir plan var. Martin bizim, e, instructorlarımızdan birisi. Hollandalı kendisi ve bayağı komik bir karakter. Oldukça grumpy. <laughs> Ama komik ve tatlı. Neyse, o instructorların kaldığı bir ev var bizim evin yanında. O evde kız arkadaşı da lokal biri, Modesta. Onunla birlikte bize yemek yapacaklar. Herkes böyle şu an yemek istediği eti falan söylüyor, işte tavuk mu et mi fish mi ne yiyeceksen. Ve onlar da ona göre bir alışveriş yapıp böyle kişi başı yirmi beş bin şilin verecekmişiz. Herkes içkisini falan kendi getirecek. Böyle bir pazar günü Christmas için bir akşam yemeği planlamışlar. Çok tatlı. O gün de çekerim o yemeğimizi. Hep birlikte Before ekibi olarak orada yemek yiyor olacağız. Bu pazarki planımız bu. Haftaya salı kesinlikle Summer Dream'e gitmek istiyorum. Çünkü ge-, bu hafta gidemedim. Herkes çok yorgundu. Leyla da Summer Dream'in en güzel parti olduğunu söyledi. O yüzden Kesinlikle gidip görmek istiyorum. Orası da böyle bir havuzun havuzu, bir beach club gibi bir şey.
Number one. Look guys, look, look.
Hello guys!
Welcome back!
<laughs> Welcome to my YouTube channel.
This is her last day in Zanzibar.
The last one.
As she was fired just now.
<laughs> Send her back to Turkey.
We're so happy.
Bye bye.
<laughs> Oh my god. Hi Tiago, did you miss me?
Good morning.
No. Bye. Cut.
I know you missed me.
Cut. Tag him in the screenshot and get five percent discount. You know, something like that.
Follow, of course.
Let's check the idea.
So follow me, guys. <laughs> Cyprian Bordulus and nobody else, okay? And you get five percent of discount in any equipment shop, okay? And not in the lesson.
Don't I, Hazal? Flying tonight.
Hello. Şimdi video editliyordum. Burası benim video editleme alanım bu arada. Aynı zamanda kahvaltımızı da yaptığımız yer. Şimdi şöyle yapacağım. Bugün yağmurlu olduğu için fotoğraf çekmeye gidemedim ama daha önce fotoğraf çekmeye giderken başka bir vlog çekmiştim. Sizi geçen hafta çektiğim geçen hafta çektiğim videoya götüreceğim birazdan. Ve orada e, bir günde nasıl fotoğraf çektiğimi, e, suda nasıl <laughs> fotoğraf çek, gül. Don't laugh at me.
Don't be crumble, Hazal.
What? Grumpy?
Yeah, don't be crumble, Hazal. Don't be.
<laughs> Bugün Abdullah'a e, grumpy, grumpy olma dedim ve o da grumpy ne demek bilmiyormuş. Sonra açıkladım ve sürekli bana grumpy ile ilgili bir şeyler söylüyor. Neyse. Şimdi evet. E, nasıl çalıştığımı görmeniz için e, size şimdi geçen hafta bir videoya göndereceğim ama ondan önce bir açıklama yapmak istedim. Şimdi ben B four Kite Zanzibar ismi okulum. Bu okulda çalışıyorum. Burası bizim okulumuz. Ee, ve buranın sosyal medyasını yapıyorum. Yani Instagram'ına yardım ediyorum. Tiago ile birlikte yapıyoruz <laughs> aslında. Tiago yaptığım şeyleri pek beğenmediği için. Cut. B four Kite adlı Instagram'ı Tiago ile birlikte yapıyoruz. <laughs> Martin! <laughs> Evet arkadaşlar, Martin'in dersini izleyeceksiniz birazdan. O da böyle grumpy biri. Grumpy kelimesi Martin'i anlatabilecek en iyi şey. And that's Sarah and Simon! <laughs> Hi Hazal. Hi Tiago. Evet, öyle. Çok tatlı bir ekibimiz var. Ve e, şimdi de evet, ben <laughs> Instagram'ı yapıyorum. İşte Instagram'ın hesabını buraya koyacağım. Lütfen takip edin. Çok güzel şeyler paylaşıyoruz. Hem Instagram'ın hesabını yönetiyorum hem de öğrencilerin fotoğraflarını çekiyorum suda. Ee, böyle. Bugün işte sabah öğrenci fotoğraflarını satmak için bir price list hazırlamıştık. Onu izlediniz. Şimdi küçük bir okul turu yapalım. Evet, burası bizim spotumuz. Bugün yağmurlu, tropik bir adadayız. Yağmur yağabiliyor. Allah'tan çok serin bir gündeyiz. Bayraklar. Burası B four Beach Club, yani diğer okul B four Boutique'ti. Bu da Beach, Beach Club. Buranın restoranı, e, kulübü, işte barı, havuzu falan var ve oteli. İki farklı bir yer. E, burası okul kısmı. And that's our manager Simon.
Don't be crumbly, Hazar.
Hello.
This is one of our instructors. Hocalarımızdan birisi.
Hello.
Kendisi Mısırlı ve komik biri. <laughs> Burası yemek yediğimiz, yemek yenilen restoran kısmı. Buradan yemeklerimizi alıyoruz. Burası bar. Sarah. Ve Sarah çok tatlı birisi ve veganlar Simon'la birlikte ve yakında beni de vegan yapacaklar. I'm talking about the vegan stuff.
Yeah.
<laughs> Ve burada da bir shop'umuz var. Ofisin içerisinde. Ofis manzaramız da tabii ki sahili görüyor bu şekilde. Burada kite'larımız var. Burada da çok güzel bir butik var. Bunu aslında başka bir videoda anlatmak isterim çünkü çok güzel şeyler var. Elif'in kendi markası var. Anlatacağım sonra ama şimdilik bir böyle bir bakın. Kedicik var. Merhaba kedicik. Sonra buradan gittiğiniz zaman da arka tarafta otelin odaları ve havuz var ki şimdi birazdan izleyeceğiniz videoda ben burada havuz kenarında spor yapmaya çalışıyorum. Bu arada sadece iki gün yaptım, o kadar. Evet, burası da havuz kısmı. İnanılmaz güzel burası. Ve burada havuzda yüzerken şu palmiyelere bakmak harika bir his. Burada da böyle yataklar var. Tam bir hangover yatağı. Böyle uykumuz geldiğinde oraya gidip yatıyoruz bazen. Evet, burası havuz. B four Beach Club'da böyle bir yer. B four Boutique'de de aynı şekilde arka tarafta odalar ve havuz ve restoran var. Ama aynı okul. Yani tek bir takımız. Biz de Instagram'da bunu anlatmaya çalışıyorduk bu arada zaten. Tiago ile birlikte düşündük. Nasıl yapabiliriz böyle iki farklı yer ama aynı okul, aynı e, team'iz.
Falan diye ve grid yaptık bir tane. Bakabilirsiniz Instagram'dan. Yani kısacası iki tane B dört var. Bir tanesinin ismi B dört Boutique, diğerinin ismi B dört Beach Club. Burası Beach Club. Burası daha böyle e, partilerin yapıldığı, daha hareketli bir yer. B dört Boutique de daha lüks ve daha chill bir ortamı var. Ama iki okulda, yani Tiago ve Elif sadece e, okul kısmıyla ilgileniyor. Okul onların. Okuldaki takım aynı. Aynı kişiler çalışıyor ve aynı instructor'lar var. Bu şekilde. Evet, şimdi benim bu okulda bir günde nasıl çalıştığımı izlemek için herkese günaydın. Bugün spor yapmaya karar verdim. Şimdi e, okula sekiz buçukta geliyoruz. sekiz buçukta burada olacak şekilde ve on dakikalık bir yürüme mesafesinden sonra varmış oluyoruz. Ve sonra kahvaltı yapıyoruz genelde ama şimdi rüzgar olmadığı için benim bir şeyler yapacak zamanım var. Ee, ve zamanımı değerlendirmek istedim. Ve şöyle düşündüm, plan şu yani şu an.
Ee, sekiz buçukta geldim. Sonra yarım saat spor yapsam dokuza kadar. Sekiz buçuk, dokuz, tamam dokuz buçuk. Dokuz buçukta kahvaltımı yapabilirim. Evet.
Evet, böyle bir karar aldım. Sağlıklı beslenmek ve spor yapmak. Her zamanki gibi yani ne kadar sağlıklı beslenebilirim bilmiyorum ama sabah kahvaltımız gayet sağlıklı zaten. Scrambled eggs ve tropikal meyve yiyoruz. Ee, öğlen de genelde iki öğün yemeye çalışıyorum zaten. Öğlen yemeğimin yarısını öğlen yiyorum. Diğer yarısını da akşam yiyorum. Ee, ab workout yapmaya karar verdim. Ama burada internet çekmiyor, o yüzden yapmak istediğim videoyu aslında indirmem lazım. We will see. Şimdi workout'um bitti. Tam yapamadım. Çünkü çok güçsüzleşmişim gerçekten. Şimdi dersler başladığı için e, suyun içine gidip öğrenci fotoğrafı çekeceğim. Siz de benimle gelin. Evet, şimdi Martin derste bir tane çiftle. Şu an biraz low tide var. Su bayağı sığ. O yüzden biraz ilerideler. Yürümem gerekiyor onların yanına kadar. Yani kameranın ıslanmayacağı seviyeye kadar <laughs> okeyim. B dört Kite tişörtümü giydim. Arkasında Before kitesurfing, wind was annoying yazıyor. Which is an incredible, intelligent idea. Çok seviyorum. Bu tişört Nico'da vardı. Ve kıskanmıştım, artık ben bu okulda çalışıyorum. Ha, size o, o anıyı anlatayım. Bir gün <laughs> terliklerimi burada bırakmam lazım. Ha, şuna bakın. Nasıl oluşuyor acaba?
Şimdi bayağı denizin içinde onların yanına doğru yürüyeceğim. Yürürken de bu tişörtün hikayesini anlatayım. Ben Urla Surf House'un e, storylerini koyuyordum. Nico da bir gün bu tişörtü giymişti üstüne ve arkasına bir baktım, aa işte kite'den önce rüzgar rahatsız edici bir şeydi yazıyor falan dedim, aa harika bir fikir, çok iyiymiş tişört falan dedim. Nico'ya bir dakika bekle Nico, tişörtünün arkasının fotoğrafını çekmem lazım. O da dedi ki tamam çek. Sonra dedi ki bu benim arkadaşlarımın markası, onları da etiketle dedi. Ben de ta- aa, tamam dedim, işte Zanzibar'daki arkadaşlarım dedi. Tamam falan dedim. Sonra etiketledik ve hiç bilmiyordum yani böyle hani okul, bu bir okulun tişörtü olduğunu falan. Ben sadece böyle bir tişört markası falan olduğunu düşünmüştüm. Ve sonra ondan böyle bir sekiz dokuz ay sonra şu an o okulda çalışıyorum ve benim de o tişörtten var. Ve ben Urla Surf House'da şöyle bulmuştum bu arada, onu da anlatayım. Instagram'da storylerde vakit harcarken yine bir gün e, Urla Surf House'un Zanzibar kampı var. Pınar ve Niko Zanzibar'a, Zanzibar'da geliştirme kampı yapıyorlar buraya öğrenci getirip. Onu görmüştüm ve dedim ki aa ben de mi gitsem acaba falan diye Urla Surf House'a yazmıştım işte kamp hakkında bilgi alabilir miyim diye. Pınar hocamla bu şekilde tanışmıştık. Ve sonra Urla Surf House'da çalışmaya başladım ve sonra da Zanzibar'a geldim. Ve Zanzibar'da çalışıyorum. Gerçekten hayat sürprizlerle dolu. Bu arada suyun ne kadar berrak olduğuna bakın. Su böyle. Sadece biraz minik yosunlar var arada. on yedi metrekareyle yapıyorlar derslerini.
Two, and still the kite up, stand up, kite up, kite up, go, go, go! One time more, yeah! One time more! Two, steer the kite up, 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 yeah! Go one time more, Manon! One time more! Power dive! And up again, yo, yo, yo! Yeah, too late! Wait, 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 wait! Stand up, yeah! Yeah, one time more! Yeah, up, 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 up! Kite, everybody's looking to the kite. But look, hey, look where my hands are. You see, in the middle.
Every time I give you the kite, your hands are here. Yes? Over here, the kite way more stable. Yes, and have tension on the line. Yes?
Yeah. Ders çekiyorum hala. Umarım amele yanı olmam çünkü güneş kremi sürmemiştim. Biraz acele etmiş olabilirim. Ama çok eğlenceli. Hem dersi dinliyorum, shadowing yapıyorum hem de fotoğraf çekiyorum. Bir dahakine kesinlikle şapka alacağım ama.
Steer up, steer up, steer up, steer up! Up, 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 up! Like a small kite, everything is different. Now don't think you are a professional already, yes? But hey, at least you see, you can do it. Yes? Just practicing, practicing. Give the board to Maona. Nothing you. I said, this is your back foot, this is your front foot. You know why I, you know why I was telling you this?
Yeah, but it was my reflex.
Because I knew already that you want to put your back foot to the front. Everybody's doing this. Only he did not. Yes?
Okay. Evet. Geri dönüyorum. Çok eğlenceliydi. Ama yanmaktan çok korkuyorum ve bayağı bir fotoğraf ve video çektim. En son Martin'e dedim ki ben gidiyorum, bir üçünüz poz verebilir misiniz? Martin ka- e, kayıtı arkaya aldı falan, onları koyarım buraya. E, bayağı güzel fotoğraf çıktı. Şimdi gidip kahvaltı yapacağım. Umarım terliklerim kaybolmamıştır. Evet, terliklerimi neredeyse kaybediyordum. Ama buldum. Yani böyle bir sahilde terlik bırakmak zaten hiç mantıklı değil. Ben de mantıklı bir insan değilim pek zaten. Ee, bir arkadaşımız Beach Boy terliklerimi almış sağ olsun. Beni ararken gördü ve bana verdi. Bu sıcakta gerçekten bir de terlik aradım. Neyse şimdi. Bugün bu arada kesinlikle bir coconut water'ı hak ettim. Gidip bir tane coconut içeceğim ama ilk önce kahvaltı yapacağım ama saate bağlı olarak ilk önce coconut da içebilirim. Çünkü kahvaltı saat on bire kadar veriliyor. Sudan çıkarken dedim ya bir tane coconut hak ettim diye. Kendime coconut aldım. Normalde bunları dolapta tutuyorlar. O yüzden bayağı soğuk ve rahatlatıcı, ferahlatıcı oluyor. Son üç dört coconut'ımın içinde meyve yoktu. Sonra dedi ki meyveli olanı ver. Yani birbirlerine dediler çünkü ben meyveli olanı istemiştim. Sonra o da işte bunda yok falan filan. Ben ki sorun değil. Sonra bir içtim. Sıcakmış. Dolaptan çıktı ama galiba yeni dolaba koymuşlar ve sıcakmış. Ve çok istemiştim soğuk coconut içmek çünkü çok susuz kaldım.
Dolaba koyarız dedi ama ben şimdi içmek istiyorum. Tiago, do you also want the, to write the, like what they are doing, like foil, wing?
Fuck. Nah, fuck that.
No?
Too complicated. No, of course you put wing, foil, kite, wing, foil.
It's next to us.
Kite, space, foil, space, wing, instructor.
Okay.
So of course, of course, huh?
They use the same idea with us.
It's so good. Uh, Meet my boss, guys. This is Tiago, the weirdo.
You're fired.
<laughs>
<laughs> You're totally fired.
How many, <laughs> how many times you say a day?
Cut! You're fired.
You are fired to me.
No, this time you're really fired.
<laughs>
The end.
No.
The end of the vlog.
No, tell them how much you love me and how I'm a great social media manager.
She's useless. She's useless. <laughs> Fired.
<laughs> Tiago, this is YouTube, come on.
<gasps> What? From the from my favorite vlogger?
Yeah?
Hazal?
Yeah?
Just kidding, fired!
<laughs> Oh my god. Oh my god. Yeah, this is how I work, guys. In these circumstances, <laughs> my, my boss firing me ten thousand a times a day. But that's okay.
Silence! <laughs> So,
God damn it, Tiago.
this is the coolest thing!
Oh my god, oh my god.
No!
At least you are...
Fired! <laughs>
Why am I fired? Okay, Tiago, can I have your phone?
No.
But I want the pictures to be best quality as it is.
You have a camera, right?
But like, camera works differently.
Why?
In, in phone it's better with the portrait mode. Just two seconds.
Oh. Oh!
Can I have it?